Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef All Star ile ilgili güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. MasterChef Türkiye tarihinde bir ilk yaşandı ve daha ana kadro oluşmadan seçmelerde bir yarışmacıya altın kaşık veriliyor. Altın kaşığı alan yarışmacı kim olacak ve Danilo Şef'in de dediği gibi bir yarışmacının bu akşam neredeyse hayatı değişecek. Ondan önce bildiğiniz üzere bu sezon, yani bu grup, yani iki bin yirmi sezonunun yarışmacıları arasından birinci isim, yani ilk olarak yukarıya çıkan, önceden de dediğimiz gibi Sefa oldu. Sizce Sefa yukarıya çıkmayı hak etti mi? Sizler kimi tutuyorsunuz ve bu sefer, yani bu akşam kimin altın kaşık almasını veya yukarı çıkmasını daha çok istiyorsunuz? Yorum kısmında ismini yazmayı unutmayın. Asıl konuya gelirsek, akşamın fragmanı ve yapılacak olan yemeğe baktığımızda yarışmacılar biliyorsunuz iki bin yirmi sezonunda ve iki bin yirmi sezonunu iyi izleyen bilir ki Esra bu çeşit yemeklerde bayağı iyiydi ve açıkçası ben Esra'nın bu akşam hem yukarı çıkacağını ve hem altın kaşık alan yarışmacı olacağını düşünüyorum. Fakat eğer Esra olmazsa da ben bu ismin Eray olacağını düşünüyorum. Önceden de demiştim, altı isim belirlemiştim ve bu altı isimden beşinin bu gruptan yukarı çıkacağını söylemiştim. O isimlerden bir tanesi Sefa'ydı ki yukarı çıktı. Diğer ikisi de yine söylediğim gibi Eray ve Esra. Kafamda olan başka isimler de Berk, Ayyüce ve Tanya da var. Ve ben hala söylediğim sözün arkasındayım ve eğer bir terslik olmazsa ben bu söylediğim isimlerden beşinin yukarı çıkacağını düşünüyorum. Ki zaten bence iyi izleyici olan birisi de bunu tahmin az çok yukarı aşağı tahmin edebilir. Sizler de kendi tahminlerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Hepsine zaten cevap veriyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz destek için lütfen like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Güle güle.